Selamlar. Bugün kişisel koruyucu ekipmanlarının doğru kullanılmadığında en fazla başımıza ne gelebilir sorusunun cevabını aramak istiyorum. Bu yüzden de bir kaza raporu inceledim ve bu kaza raporunu da size paylaşmak istiyorum. Aslında olay iki bin on sekiz yılında Japonya'da oluyor. Bir tane gemide mezarnalarını temizlerken oluşan bu olayda gerçekten vahim sonuçlar çıkmış ve bunları sizlerle şimdi paylaşacağım. Bu vahim olayın yaşandığı gemi yüz otuz sekiz buçuk metre, yirmi bir metre genişliğinde on bir metre drafta sahip bir General Cargo gemisi. Yükü bakır konsantre, Japonya'da tahliyede. Tahliye sırasında kişisel koruyucu ekipmanlarının kullanılmamasından ya da doğru kullanılmamasından dolayı bir kaza yaşanıyor. Bu kazada maalesef bir denizci hayatını kaybediyor. Olay örgüsüne baktığımız zaman gemici mezarnaları temizlemek için görevlendiriliyor. Fotoğrafta görüldüğü üzere olay sırasında üç tane gemici güvertede, iki tane zabit de güvertede. Zabitlerden bir tanesi baş tarafta draft check yapıyor. Diğeri de lumbar ağzında lumbar ağzı vardiyası tutuyor. Gemiciler ise mezarna temizliğine meşguller. Kaptan ise köprü üstünde kendi işleriyle meşgul. Yavaş yavaş olaya geldiğimizde gemici mezarnaları temizlerken bir tane katlanabilir merdiven kullanıyor. Yalnız merdiven çalıştığı duruma uygun değil. Çünkü kayabilen bir merdiven ve ona refakat eden kimse yok. Fotoğrafta görüldüğü üzere merdiven mezarnalara dayalı. Fakat bağlı ya da bir yere sabit değil. Yanında da refakatçi olmadığı için merdiven oynayabilen bir durumda. Merdivenin sabit olmamasından dolayı bu arkadaşımız balast heads overflow'ların üstüne basıyor. Bunun üstüne basarak temizlik yapmaya çalışıyor. Maalesef o vahim olay gerçekleşiyor. Dengesini kaybedip ambara düşüyor ve ambarın yüksekliği on bir buçuk metre. on bir buçuk metreden sırt üstü yere düşüyor ve o anda maalesef vefat ediyor. Ama burada öğrenilecek birçok nokta var. Şimdi olayın akışına baktığımız zaman çıkarılacak birçok ama birçok ders var. Bu dersler kaza raporunda şöyle geçmiş. Maalesef yüksekte çalışma prosedürleri işletilmiyor. Portable merdivenlerde nasıl çalışılması gerektiğine dair şirket I S M'inin olmadığı gözlemleniyor ve çalışanların maalesef ve maalesef safety kültürüne ait düşünce yapılarının olmadığı tespit ediliyor. Aslında çok ama çok basit bir önlemle bu kazanın önüne geçilebilirdi. Fakat bu önlem alınmamış. Peki bu önlem ne? İşte bu sorunun cevabı safety harness. Bu arkadaşımız temizlik yaparken maalesef safety harness giymiyor. Bareti, safety ayakkabısı, tulumu, her şey var ama en önemli şey yok. Yüksekte çalışma prosedürlerine uygulanmadığı için en önemli şeyi maalesef atlıyor. Safety harness olmadan çalışıyor. Bu vahim olay onların başına geldi. Tıpkısının aynısı herhangi bizim başımıza gelebilir. Örneğin kuru yük gemilerinde bu mezarna temizliği gerçekten normal bir prosedür, normal bir iş. Fakat biz normal işleri önemsemediğimizden dolayı başımıza birçok bela açma şansımız var. Risk analizini yapıp yüksekte çalışma prosedürlerini işletip riskleri minimize ettiğimiz Zaman bu iş güvenli boyuta geliyor ve bunlar bir farkındalık. Maalesef çoğu denizcinin safety kültürü yok ve safety kültür farkındalığı da maalesef yok. Bir işin en güvenli halini yine biz belirleriz. İşi yapan kişi belirler. Eğer kendimizi emniyetsiz hissediyorsak ya da emniyet faktörlerinin alınmadığını, risklerin minimize edilmediğini görüyorsak stop work uygulamasını yapmak zorundayız. Bu işte ben bu riskleri minimize etmeden çalışmak istemiyorum deme hakkına sahibiz. Bu kaza dahilinde konuşmak istediğim en son madde ise farkındalık. Emniyet farkındalığı. Eğer bir işi önemsizleştiriyorsanız o işte başınıza kaza gelme oranı çok yüksek. Yani aman iki dakika yukarıya çıkayım, ampulümü değiştireyim. Elektrik zabiti için konuşuyorum. Atıyorum. Aman iki dakika yukarıya çıkayım, check edeyim, sonra ineyim. Bu çok tehlikeli. Eğer safety harness'sız çıkarsanız başınıza böyle bir olay gelme olasılığı çok yüksek ve bunun farkındalığına sahip olmak zorundasınız. Sadece siz değil, sizden sonralar da var. Tamam, düşerseniz sigortadan paranızı alabilirsiniz ama olan sizin hayatınız olur. Olan sizin ailenizdeki insanlara olur. Olan sizin bakmakla hükümlü olduğunuz kişilere olur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kaza raporunu link olarak paylaşıyorum. Okumanızı tavsiye ederim. Teşekkürler.